Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün on birinci sınıf müfredatı inançla ilgili temel meseleler konusunu işleyeceğiz. Bu konuda neler öğreneceğiz? İlk önce bunlara bakalım. İlk olarak inançla ilgili felsefi yaklaşımları konuşacağız arkadaşlar. Ondan sonra yeni dini hareketler nelerdir? Bunlara bakacağız. Ve her ünitenin sonundaki Kur'an'dan mesajla bu ünitemizi bitirmiş olacağız. İnsanların farklı inançlara sahip olmasının nedenleri sizce neler olabilir? Niçin farklı inançlara sahip? Bunu yaşadığınız toplumda dahi görüyorsunuzdur. İnsanlar niçin tek bir inanç etrafında toplanmamışlar da farklı inançlar etrafında toplanmışlar? Bunu biraz düşünmenizi istiyorum. Şimdi insanı biraz konuşacak olursak, insan akıllı bir varlık ve en temel özelliği, aslına bakarsak insanı hayvandan ayıran özellik düşünebilmesi, akledebilmesi ve insan bu yeteneğiyle kendi varlığı, içinde yaşadığı kainat, olgu ve olayların sebep sonuçları üzerine fikir yürütmüştür. Yeni bilgiler üretmiştir. Yarattığı kulunu en iyi tanıyan Yüce Allah insanı başıboş bırakmamış, İlk yarattığı insandan itibaren kullarını vahiy yoluyla bilgilendirmiştir. Yani insanı yaratıp başıboş bırakmıyor. Yarattıktan sonra niçin yarattığı ile ilgili ilahi bir mesaj, ilahi bir rehber gönderiyor. Peygamberler ve kitaplar gibi. Vahyin dışında sadece kendi aklını bilgi kaynağı olarak esas alan insan zaman zaman şaşırmış ve doğru yoldan ayrılmıştır. Eğer sen vahyi kabul etmez, aklını yegane tek bilgi kaynağı olarak kabul edersen aklın da şaşırdığı, yanıldığı zamanlar mutlaka olmuştur. Böyle dönemlerde Yüce Allah insana yeniden özünü hatırlatmış, yaratılış maksadını hatırlatmış, peygamberleri vasıtasıyla doğruyu ve gerçeği gün yüzüne çıkarmıştır. Bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Andolsun size içinde sizin için öğüt bulunan bir kitap indirdik. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız diyor. Varlığı gerçekçi bir biçimde anlama ve açıklama çabası tarih boyunca devam etmiştir. Hani felsefenin ortaya çıkışında yatan temel sorular şunlardır. Ben neyim? Nereden geldim ve nereye gidiyorum? İnsanlık var olduğu sürece bu sorulara cevap aramaya çalışmış. İnsandaki o merak duygusu insanın nereden geldiğini ve nereye gittiğini e, bulma gereksinimi doğurmuş. Eski dönemlerde var olan inançla ilgili felsefi yaklaşımlara teknolojinin geliştiği, iletişim olanaklarının arttığı günümüzde de yenileri eklenerek devam ede gelmiş.
İnanç konusundaki felsefi yaklaşımlar bilişim çağının imkanlarıyla küresel boyutta yayılma alanı bulmuştur. Bu şimdi felsefi yaklaşımları konuşacağız arkadaşlar. İsterseniz buradan sonra bu felsefi yaklaşımlarla ilgili notlar almanızı tavsiye ederim. İlki teizm arkadaşlar. İkincisi deizm. Üçüncüsü materyalizm. Bir sonraki pozitivizm. Evet, sekülerizm, agnostizm ve ateizm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane başlık felsefi yaklaşımı ayrıntılarıyla konuşacağız. Bunları videoyu durdurup not almanızı tavsiye ederim. Şimdi ilk olarak teizmden başlayalım. Teizm arkadaşlar Yunanca'da Tanrı için kullanılan teos kelimesinden türemiştir. Alemi yaratan, varlığı mutlak olan bir Tanrı inancını savunur teizm. Tanrı'nın varlığıyla birlikte onun yaratıcılığı, gerçek, şuurlu ve iradeli bir varlık olduğu kabul edilir teizmde. Tanrı'nın sonsuz güç ve kuvvet, kudret sahibi olduğuna inanılır. Tanrı'nın her şeyi bildiğine, gördüğüne, duyduğuna ve takdir ettiğine, adalet ve hayır sahibi olduğuna inanılır teizm inancında. Baktığın zaman bizim İslamiyet'te teizm inancı birebir örtüşüyor. Bunu hani teizmi İslamiyet'le kodlarsak eğer karıştırma olanağımız biraz daha azalır. Yani kısaca özetle şöyle tanımlama yapabiliriz. Kainatı ve kainatın içerisindeki her şeyi yaratan bir yaratıcının, Tanrı'nın olduğuna inanmak, teizm. Geçiyorum.